Köpek bu yabancının mezarını terk etmeyi reddediyordu. Ama polis açtığında keşfettikleri dünyayı şoke etti. Her gün küçük bir köyün sakinleri bu mezarda uzanan bir köpek görüyorlar. Bilmedikleri şey altında korkunç bir sır saklı. Her gün köylüler onu mezardan uzaklaştırmaya çalıştı. Ama köpek hareket etmeyi reddetti. İnsanlar sorular sormaya başladı. Orada kim gömülüydü? Ve bu köpek bu mezar tarafından neden bu kadar takıntılıydı? Hiç kimse çevrede yabancının kimliğini bilmek gibi görünmüyordu bu mezarda gömülü. Meraktan polis bu gizemi araştırmaya karar verdi. Gerekli izinleri aldıktan sonra mezarı açmaya ve altında saklananı görmeye karar verdiler. Meraklı bir kalabalık polisin etrafını toplandı. Köpek yanında durarak her bir hareketini izledi. Polis kazmaya başladı ama kimse onların bu mezarda ne bulacaklarını hayal edemezdi. Uzun süre gizlenmiş bir sır açığa çıkmak üzereydi. Bu hikayeyi takip etmeye devam etmek istiyorsanız artı işaretine basın ve sır ile cevap verin.